Çanakkale Sosyal Güvenlik İl Müdürü Basri Tümsek, SGK ile Ziraat Bankası arasında imzalanan protokolle yeniden yapılandırma kapsamındaki Bağkurlu vatandaşlara borçlarını ödeyip emekli olabilme imkanı sağlandığını kaydetti. Konuyla ilgili yazılı açıklamada bulunan SGK İl Müdürü Basri Tümsek, bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına dair kanun 19.08.2016 tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu kapsamda Sosyal Güvenlik Kurumu ile Ziraat Bankası arasında imzalanan protokolle yeniden yapılandırma kapsamındaki Bağkurlu vatandaşlara borçlarını ödeyip emekli olabilme imkanı sağlandı dedi. Yapılan protokolle prim borcundan dolayı emekli olamayan Bağkur kapsamındaki kendi nam ve hesabına çalışan esnaf, sanatkar ve çiftçilere herhangi bir teminat göstermeden kredi kullanılarak emekli olma imkanı getirildiğini belirten İl Müdürü Tümsek, bu imkandan yararlanmak isteyen sigortalılar SGK'lardan alacakları yazıyla Ziraat Bankası şubelerine müracaat edebileceklerdir. Ayrıca birikmiş prim borcunu ödemesi durumunda 4B'den yaşlılık aylığı bağlanabilecekler, 4B prim borcunu ödemesi durumunda 4A'dan yaşlılık aylığı bağlanabilecekler, askerlik ve doğum borçlanmasını yapması durumunda yaşlılık aylığı bağlanabilecekler ile durdurulan hizmet sürelerinin ihya edilmesi durumunda yaşlılık aylığı bağlanabilecekler de yararlanabilecektir. Sigortalılarımızın mağdur olmamaları için yapılandırma fırsatından mutlaka yararlanmaları gerekmektedir. Sigortalılarımızın başvuru sürelerini kaçırmamaları, ileride mağduriyet yaşamamaları açısından yapılandırmanın son günlerinde oluşabilecek yoğunluğa kalmadan bir an önce il müdürlüğümüz ve merkez müdürlüklerimize başvurularını yapmalarını rica ederim diye konuştu.
Biraz daha yaklaşık.
5. İlyada Kırkyama Çanakkale buluşmasında İlyada Pano kategorisinde Çakıl Taşları eseriyle birincilik ödülünü alan Fatma Gürdil, elde ettiği para ödülünün yarısını Çanakkale Sokak Hayvanları Derneği'ne bağışladı. Konuyla ilgili Çanakkale Kent Konseyi'nde yapılan basın toplantısında konuşma yapan Boreas Kırkyama Çalışma Grubu Kolaylaştırıcısı Aysun Aksu, pano kategorisi ödülünü kazanan Fatma Gürdil'e teşekkür ederek bu davranışı bizi çok memnun etti dedi.
5. İlyada Kırkyama buluşmasında çok güzel bir Durum paylaştı arkadaş. Neydi bu? Buluşmamızın içinde gerçekleştirdiğimiz yarışmalardan kazanan bir arkadaşımız kazandığı ödülünü Çanakkale Hayvanseverler Derneği'ne bağışladı ödülünün yarısını. İlyada konulu yarışma kategorimizde birinci olan hanımefendi Ankara'dan Karamel Patchwork Stüdyosu'nda çalışmalarını sürdüren Fatma Gürdil hanımefendi aldığı yarışma ödülünün, nakdi ödülünün yarısını, ki bu tutar 2500 lira, Çanakkale Hayvanseverler Derneği'ne bağışlamış bulunmaktadır. Yarısını da, ödülünün yarısını da çalışmayı yürüttüğü Kırkyama Stüdyosu'na bağışlamıştır. Kendisine buradan çok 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 teşekkür ediyoruz. Bu duyarlı davranışından dolayı hepimizi fazlasıyla memnun etti.
Çanakkale Hayvanseverler Derneği Başkanı Tuğçe Özçelik ise duyarlı davranışlarından dolayı Fatma Gürdil'e teşekkürlerini ileterek şunları dile getirdi.
Fatma Hanım'a duyarlı ve erdemli davranışından ötürü özellikle kış zamanı, soğuk zamanlarda önceden gösterdiği erdemli davranışından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Vesile olan şahıs, kurum, kuruluşlara, Çanakkale Kent Konseyi'ne, Boreas Kırkyama grubuna da duyarlı davranışları ve desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyoruz.
AK Parti Çanakkale İl Medya Tanıtım Birimi üyeleri Çanakkale TV'yi ziyaret etti. Ziyarette AK Parti İl Medya Tanıtım Birimi Başkanı Murat Tek, AK Parti Merkez İlçe Medya Tanıtım Başkanı Esra Yüksel, Gençlik Kolları Tanıtım Medya Başkanı Emre Yörükoğlu ve Çanakkale TV Genel Yayın Yönetmeni Türay Karanfil hazır bulundu. Ziyarette konuşan AK Parti İl Medya Tanıtım Birimi Başkanı Murat Tek, 15 Temmuz'da yaşanan darbe girişiminde Çanakkale TV'nin göstermiş olduğu duyarlılıktan dolayı bir teşekkür ziyareti gerçekleştirdiklerini belirtti.
Göreve başladık. Geciktik ama anca işlerimizden fırsat bularak tüm kurumlara dolaşıyoruz. Bizim gelmemizin amacı 15 Temmuz'da darbe girişiminde partimizin yanında olduğunuzdan dolayı, yakın olduğunuzdan dolayı, duyarlılığınızdan dolayı teşekkür için ziyarette bulunduk.
Karşılıklı sohbetin ardından AK Parti İl Medya Tanıtım Birimi Başkanı Murat Tek, katkılarından dolayı Çanakkale TV'ye teşekkür plaketi takdim etti.
Sporu ve sporcu her zaman destek olan Bayramiç Belediye Başkanı Saadettin Arslan, Bayramiç Emniyet Müdürlüğü ve Bayramiç Belediyesi tarafından ÇOGEP kapsamında başlatılan okçuluk kursunu ziyaret etti. Bayramiç'e her alanda hizmet üreten Bayramiç Belediye Başkanı Saadettin Arslan spora destek vermeye devam ediyor. Bayramiç Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirilen okçuluk kursunu ziyaret eden Bayramiç Belediye Başkanı Saadettin Arslan, burada antrenör ve kursiyer öğrencilerle bir süre sohbet edip okçuluk sporu ile ilgili bilgi aldı. Başkan Arslan ok ile yaptığı atışta da hedefi 12'den vurarak maharetini gösterdi. Okçuluk Kulübü antrenörleri Bayramiç Belediye Başkanı Saadettin Arslan'a yaptığı katkılardan dolayı teşekkür ettiler. Çanakkale Belediyespor Kulübü tarafından geleneksel olarak düzenlenen Barış Kupası'nın 9.sü 16-18 Eylül tarihleri arasında gerçekleştirildi. Anafartalar Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmalara ev sahibi Çanakkale Belediyespor, Sarıyer Belediyespor, Seramiksan ve Bulgaristan'dan Vartiza Plovdiv takımları katıldı. Takımlar karşılaşmalarda başarılı bir performans sergilerken turnuva sonunda katılımcı takımlara plaket ve madalya takdiminde bulunuldu.